Sivas'ın Eğribucak köyünde yaşayanlar maskeleri taktı, pandemi kurallarına harfiyen uydu. Sonuç olarak pandemi bu köye giremedi. Ayrıntılarına bakalım haberimizde.
Koronavirüs vakası Eğribucak köyünde hiç görülmedi.
Hasta olan da şu anda yoktur. Hastanede yatanımız da yoktur.
Burası Sivas'ın otuz haneli yüz bir nüfuslu Eğribucak köyü. Köyde komşu ziyaretleri rafa kaldırıldı. Maskeler takıldı, sosyal mesafe korundu. Bütün kurallara harfiyen uyuldu.
Dikkat ediyoruz, sosyal mesafeyi koruyoruz. Fazla birbirimize gidip gelmiyoruz öyle.
Komşularımızı uyardık gelmeyin diye, sağ olsun onlar da e, riayet ediyorlar, gelmiyorlar. Gelenlerde bakıyoruz H E S kodları var mı? Sakıncalı mı değil mi? Hastalıklı mı değil mi?
Köy muhtarı kent merkezine gidiş gelişleri azaltabilmek adına vatandaşların market alışverişlerini de kendi yapıyor.
Köyümüz sakin, komşularımız dikkat ediyor. Muhtarımız bu konuda hassas. Gelip gitmelerde bir ihtiyacımız olduğunda getirtiyoruz. Sağ olsun komşular da geliyor, kendisi de alıyor.
Genelde de şehre gitmiyorlar. E, genç arkadaşa gittiği zaman onlara siparişlerini yaptırıyorlar. İhtiyarlarımız zaten hiç şehre inmiyor. Yani kurallara uyuyoruz.